İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu sene piramit ve sert budama yapılmış olan bahçedeki fındık verimini göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar, bu bizim bahçemizin sınırındaki Cemal amcamızın bahçesi. Bu sene pandeminin etkisi ve kendisinin fındığa olan ilgisinin artması sonucu bahçesinde genç ışkınlarda piramit budama, eski dallarda da sert budama yaptı. Bunu Terme Ziraat Odası'ndaki ziraatçiden aldığı tavsiyelerle yapmaya başlamıştı. Terme'deki mühendisin, ziraatçı arkadaşın kendi fakültedeki hocası Ümit Hoca'ya yönlendirmesi sonucu iyice ilgisi artmaya başladı Cemal amcamızın. Cemal amcamız ilk etapta eski sert dallarını kesti. Ümit Hoca'nın da tavsiyesiyle yeni bırakmış olduğu ışkınlarda sürgünlerin tepesini keserek piramit budama yaptı. Tabii bundan önce birkaç sene önce babasından miras olarak aldığı bahçede ortalama 600 ocak fındığı vardı. Bu 600 ocak fındıktan aldığı fındık 1,5 ton, 1.800 ton civarıydı. Yani ortalama 2 ton yapamıyordu. Terme Ziraat Odası'ndan aldığı tavsiyelerle ilk etapta gördüğünüz gibi bahçesinin ortasındaki ocak kaldırma işlemleri başlattı. İlk başta dalları keserek bunu yapmıştı. Sonra belirli bir buna bütçe ayırarak ocakları da söktürdü. Gördüğünüz gibi ocakların arası dallar yattığı şekilde bile çok geniş bir şekilde kalıyor. Fındık bol olduğu zaman dallar yatmaya başladığında hem fındığın dibi, dalların dibi güneş görüyor, hem de dallar orta göbekte güneş görmeye devam ediyor. Kaliteli bir verim almayı sağlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sert budama yaptığı bir dal. Uçlarında tabii kameranın görüntüsü biraz kararıyor. Fındıkları bizim oraya göre baya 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 farklı. İçleri daha dolgun, fındık daha iri. Arkadaşlar bazılarınız o sert budamaya veya piramit budamaya göre fındık neden az diye soracak olursa burasının rakımı ortalama Terme bölgesi 15 ile 30 arası. Fındık bu sene Şubat ayında doğmaya başladı. Nisan'da da kar yağmasıyla don olayı oldu. Palaz ve yağlı fındıklarda yanma oldu. Ondan dolayı fındık zaten bizim buralarda az. Ama bu budama yapılan bahçede bizim oraya oranlama yaparsak bizden daha iyi fındığının olduğunu söyleyebiliriz.
Tabii bahçeyi gezerken dikkatimi çeken bazı şeyler oldu. Bu bahçeyi daha önce de videosunu 2-3 kere çekmiştim. Birincisi fındık bahçesinde kireç nasıl atılır örnek bahçe olarak çekmiştim. İkincisi birinci sene dal budama ve gençleştirme olarak çekmiştim. O videoyu çekerken arkadaşlar dikkatinizi izlediyseniz çeken şey ışkınların ortada durması, çalıların, dalların ortada durmasıydı. Cemal amcamız Ümit Hoca'dan sonra da Ferrora'nın mühendisleriyle görüşmüş ve dediğimizi uygulamış. Bahçe içindeki ışkınları yakmaya başladı, çalıları. Bunun sebebini ben daha bir önceki videoda açıklamıştım. Tekrar etmiş olayım. Birincisi ilaçlama yaparken böceklerin kaçış alanı, saklanma alanı olarak kullanması. İkincisi de bildiğiniz gibi arkadaşlar artık küllenme olayı, ilaçlamanın etkisi eskisi kadar bariz gözükmüyor. Yine de küllenme oluyor. Küllenme olan fındığın kolay kolay iflah olduğunu da söyleyemeyiz. Ferrora'nın mühendisi açılan sürgünlerin direkt bahçe içinden çıkarılıp veya müsait bir alanda yakılmasını tavsiye etmiş. Cemal amcamız da bunu dinlemiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Cemal amcamız hala bahçesinin ortasında dal eğimin üst üste gelen dallar varsa ocak kaldırmaya devam ettiğini göstermek için o yeri de çektim. Cemal amcamızın diğer uygulaması, dediğimiz tavsiyelerin birçoğunu bizi dinlemese de ziraatçileri dinleyerek yapıyor. Benim dikkatimi çeken en büyük nokta bahçesinde aşırı derecede bakteriyel yanıklık var. Bunun sebebini tahmin olarak yürütmem gerekirse Cemal amcamız buna artık fındıkla tamamen kendi ilgilenmek istediği için ilaçlama makinesi satın aldı. Onun deposu 200 litre. Muhtemelen ziraatçıdan aldığı ilaç 400 litreye göre ayarlıydı. Bu da ona ya dikkat etmedi ya da unuttuğu, unutkanlığına geldi. Muhtemelen aşırı derecede ilaç uygulamasından dolayı bakteriyel yanıklık oluşmuş. Tabii diğer bir etken küllenme başlamış. Ocaklarının ışkınını muhtemelen alacaktır. Sürgünleri temizlemesi lazım. Küllenme gördüğünüz gibi başlamış. Ona da bir çözüm üretmesi lazım. Diğer bir şey de geyiklerin yeni bırakılmış sürgünlerin boynuzlarıyla kabuğunu yırtmış. Muhtemelen onlar da bu sene olmasa da bir dahaki sene muhtemelen kuruyacak.
Bahçe kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Bahçenizdeki dal sayısını azaltın. Eski sistemden vazgeçin. Budama, sert budama yapamıyorsanız da geleceğe dönük yavaş yavaş ışkınların piramit budamalarını yapın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi seyirler. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız.